Pelin bak kafana yatmadıysa söyle, başka bir şey bulalım.
Aklıma başka bir şey gelmiyor ki Bülent. Yani Sinan bir öğrenirse beni hayatta affetmez.
Çünkü beni hemen affeder, alır bağrına basar, saçımı okşar. Allah Allah.
Ya en nihayetinde sen daha iyi tanıyorsun. Ne diyorsun? İkna olur mu? Yapar mı bizim için?
Allah Pelin hiç boşuna vaat vermeyin. Bilmiyorum ne yapacağını. Bilmiyorum.
Ay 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 gözüm gönlüm açıldı.
Ablacığım, oh, oh hoş geldin.
Hmm. Ay Pelinci. Sinan nerede?
Sinan şeyde, Sinan... Ya biz e, Bülent'le bir şeyler konuşuyorduk da.
Aranız bozuk değil değil mi?
Ha yok canım, ne olacak?
Olur olur. Öyle etrafınızda sinsi, art niyetli insanları tutarsanız olur.
Neyse ki bizim etrafımızda bizi çok seven, iyi kalpli insanlar var Safiye ablacığım.
Ne içersin Safiye abla?
Canım koştur koştur geldim, bir bardak su alayım. Sonra bakarız.
Tamam.
Evet. Ee, neymiş o önemli şey? Anlatın bakalım.
Efendim Cansu. Cansu ben nereden bileyim masayı nereye koyacaksınız? Hayır hayır yok orası olmaz orası olmaz. Ya Bülent nerede? Restoranda değil mi? Ya arayacak zamanı buldun Cansu.
Dolu dolu, elimiz kolumuz dolu, şey yapamıyoruz.
Bülent restoranda değil mi?
Demek Sinan arsayı sattım zannediyor. Yani restoranı kurtarmak için.
Aynen öyle abla.
Hmm. Yani siz de bu oyunu bozma diyorsunuz, öyle mi?
Rica ediyoruz. Hatta isterseniz yalvarıyoruz.
Çok tatlısınız. Maalesef ben böyle bir şey kabul edemem.
Abla. Bak gerçekten Sinan'ı bize küstürürüz, tamam? Ne olursun.
Yavrucuğum, zaten böyle bir şey yaparak Sinan'ı küstürmüşsünüz. Yani bu yalana beni de ortak etmek istiyorsunuz. Pes!
Tamam da ablacığım yalan var, yalan var. Yani bu pembe yalan durumu kurtarmak için söylenmiş ufak tatlı bir yalan bu olabilir yani.
Vallahi ben öyle pembe membe anlamam canım. Ben yalan söyleyemem Bülent'ciğim.
Safiye ablacığım ne olur. Ne olur yani hem belki Sinan size hiçbir şey sormaz. Siz de hiçbir şey söylemek zorunda kalmazsınız. Dolayısıyla yalan söylememiş, bizi de üzmemiş olursunuz.
Aynen öyle. Abla bak gerçekten Sinan'ı kaybederiz ya. Gerçekten diyorum.
Bitmiyor bu adamın işleri ya, bitmiyor. Muhasebeci gelecekti dükkana. Of.
Oo kafam kaldı ya. Bin tane iş var restoranda. Pardon. Efendim Serkan.
Ben de kahvemi içer giderim canım.
Bakın, yapabileceğiniz bir şey şu an yapmıyorsunuz. Ya ben Sinan'ı kaybedeceğim lütfen. Ya elimden hiçbir şey gelmiyor.
Pelin'cim, Sinan'ı çok mu seviyorsun?
Evet. Yani sevginin bildiğim her haliyle seviyorum. Şefkatli, öfkeli. Ne bileyim bazen çocuk gibi, bazen delikanlı gibi, bazen...
Ay tamam nutukat demedim yavrucuğum. Evet demen kafi. Ben de Bülent'i çok seviyorum. Oğlum gibi. Anlatabiliyor muyum?
E tamam. Düşünün ki onu kaybedeceksiniz. Yani sizi hayata bu kadar bağlayan bir insanı kaybetmek nasıl olur? Bir düşünün.
Evet evet düşünüyorum, düşünüyorum. Tamam, sana yardım edeceğim. Ancak
O ancak neyse ben hemen yani şu an kabul ediyorum.
güzel. Bülent'le Başak'ı ayıracaksın.
Ne?
Şartımı duydun. Karar ver.
Allah aşkına yapmayın böyle bir şey. Başak benim en yakın arkadaşım. Ki ben böyle bir şey kimseye yapamam. Hele Başak'a asla.
O zaman bu durumu Sinan'ı kaybetmemek için yaptığın büyük bir fedakarlık olarak düşünebilirsin ya da düşünmezsin. Sinan'ı kaybedersin. Seç.
Lütfen yapmayın.
Ben yapmayacağım bebeğim, sen yapacaksın. Seç. Sinan mı, Başak mı?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.